Hiç müşteri
Kerem, benim karnım çok acıktı. Şuralardan bir şeyler yiyelim. Aa, burada bir restoran varmış.
Müşteri var.
Bakalım aa, neler varmış restoran.
Buyurun, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hoş bulduk. Ha, bizim de karnımız acıkmıştı. Acaba restoranda neler var?
Aa, tabii ki de ben size masa numaranızı vereyim. Buyurun, bu ikinci masa sizin. Bu birinci masa da sizin.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Ben hemen çocuğu oturturum.
Evet.
Bir şey değil. Hadi gel bakalım canım.
Ha, çocuğumu oturtursanız memnun olurum.
Heh, gel bakalım.
Gel bakalım. Aa, restoranın adı neymiş acaba? Burada ne yazıyormuş?
Hadi bin bakalım. Otur. Heh. Heh.
Evet. Masa, masa numaramız da birmiş.
Oturun buyurun.
Evet, bakalım neleri varmış.
Bu sizin. Buyurun. Ben hemen menüyü getiriyorum.
Teşekkür ederim. Tamam, teşekkür ederim. Menüde neler var?
Buyurun. Lütfen oturun.
Teşekkür ederim. Menüyü siz okur musunuz? Biraz benim yakın gözlüğüm yok da yanımda.
Ha, tamam, hemen okuyayım. İçecek olarak çay, süt, çilekli süt, ayran, meyve suyu ve kahvemiz var. Yiyecek olarak biber kızartması, çorba, mısır, meyve tabağı, balık, bebek maması var. Tatlı olarak da pasta ve börek ve turta var.
Hmm.
Bayit.
Ha, Kerem balık istiyor.
Siz ne istiyorsunuz hanımefendi?
Ee,
Çay.
bir de Kerem yanında çay istiyor.
Tamam. Balığın yanında çay.
İçecek olarak. Evet.
Siz?
Ben menüyü tekrar... Ben çorba istiyorum.
Çorba.
Evet.
Hemen yapıyorum.
Teşekkür ederim.
Ay ben unuttum da çok özür dilerim. Ne istemiştiniz?
Ee, Kerem balık.
Balık.
Kerem ne istemiştin?
Çay.
Kerem ne istemişti oğlum? Balık mı istemişti? Balık mı istemişti?
Evet, balık, çay ve siz de çorba istemiştiniz.
Evet.
Tamam. Hemen ben yapıyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Balığı yapıyorum.
Bayit.
Evet, balık.
Bayit.
Ne oldu?
Bayit.
Ya müşterim var, kapat kapat. Tövbe estağfurullah. Neymiş, para istiyormuş. Neyse, başka neymiş? Heh, çay. Çorba. Çorba için. Allah. Bugün de sakarlılığım tuttu. Biber çorbası yapacağım, evet.
Tamam.
Sonuçta çorba istediler. Çay oldu. Allah.
Bir de kapya biber alayım bir zahmet.
Ha tamam, hemen. Biber. Tamam. Ha, oldu bu.
Kerem çocuğum, sen de bir şey ister misin? Yani biber kızartması ister misin? Meyve olarak üzüm falan ister misin?
Aha.
Kivi. Ne istersin?
Ben size meyve tabağı getireyim isterseniz.
Tamam.
Çay yanı.
Çay da içecekmiş oğlum.
Buyurun, hemen kaşık getireyim.
Teşekkürler.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Balık da pişti.
Başka ne isteyecektin? Balık gelmiş. Balığı yiyebilirsin.
Kaşığı çatalı mı yok acaba Kerem kaşığı?
Yok hanımefendi, çocuğunuzun şeyini verdim. Orada pembe bir tane kaşığı var.
Tamam. Tamam.
Bir de kapya biber istemiştiniz.
Tamam. Hadi oğlum başla ve balığını yiyebilirsin. Bakalım güzel olmuş mu? Balığını ye bakalım güzel olmuş mu?
Efendim buyurun çorbanız.
Beğendin mi? Güzel olmuş mu?
Hı hı.
Güzel olmuş.
Bay değil. Güzel diyor.
Evet.
Tamam diyor.
Evet Kerem.
Ne istiyorsunuz başka? İstediğiniz bir şey var mıydı?
Başka bir şey istiyor musun Kerem?
Tatlı olarak ne verebilirim?
Tatlı yiyecek misin oğlum?
Hı.
Ne istiyorsun tatlı? Yoksa sütlaç mı istiyorsun?
Sütlaçımız ne yazık ki yok.
Yok mu? Tatlı olarak neleriniz vardı?
Hemen sayayım. Pasta, börek, turta.
He, o zaman turta alalım. Olur mu?
Uyur.
Tamam hemen.
Tamam, o zaman turta alalım.
Bir tane turta yazıyorum.
Evet.
<sighs> Ya. Yine arıyorlar. Alo ne oldu? Ya işim var diyorum. Ya müşteri geldi işte, Allah'ın hikmeti, tövbe estağfurullah. Nereden gelmiş? Havadan geldi, tövbe tövbe. Neyse ben şu fırına gireyim de bir. İş, iş, iş. Evet.
Portakal suyunu da içtin mi Kerem?
Ay çay istemişti ama.
Çocuklar çay içmez. Portakal suyu getirmiş.
Olduysa ben hemen alayım bunları.
Beğendiniz mi?
Hmm.
Onu, portakal suyunu içsin.
Hemen ben size tatlınızı getiriyorum.
Beğendi mi balığı? Güzel olmuş mu? Güzel yapmışlar mı oğlum? Güzel olmuş mu balık?
Olmuş.
Tekrar buraya gelip balık yiyelim mi?
Hı hı.
Tamam.
Meyve suyu yapalım şimdi.
Bakalım şimdi meyve de getirir sana.
Çilekli yapalım. Ha? Siz burada bekleyin beyefendi. Ben hemen size çilekli bir tane içecek yapacağım. Şunu yakayım. Hı, oldu.
Tatlı olarak şey de alabiliriz Kerem. Dondurma da mı alsak acaba? Dondurma, dondurma ister misin?
Dondurma
Evet.
isteyim.
Bu turtanız.
Oo, çok güzel gözüküyor.
Efendim bu da sizin.
Çok teşekkür ederim.
Hemen ben kaşığınızı getiriyorum beyefendi. Getirmiş miyim? Buyurun turtanızı afiyetle yiyin lütfen.
Ye bakalım güzel olmuş mu?
Hanımefendi, siz bir şey istemediniz.
Bunu çekiyorum.
Efendim?
Çocuk.
Yedin mi? Güzel olmuş mu? Beğenmedin mi?
Yapayım.
Beğenmedin.
Bir taşıcı çataya taşıyan.
Neyini beğenmediniz? Ha, tadını mı beğenmediniz? O zaman onu geri verelim. Tatlı olarak istersen dondurma alalım. Olabilir mi?
Olamaz.
Tamam ben... Ay beyefendi, lütfen birazcık saygılı olur musunuz? Allah Allah. Şu müşterilerin de hiç huyunu sevmiyorum.
Kusura bakmayın, daha küçük ya, bilemiyor.
Ha tamam, bir şey değil. Dondurma mı istemiştiniz?
Evet, dondurma istemişti oğlum.
Tamam. Sizin için küçük bir dondurma.
Neli istersin Kerem? Dondurma nasıl olsun? Çilekli ister misin?
Çilekli var, bir de böğürtlenli var.
Hangisini istersin? Çilekli mi, böğürtlenli mi?
Birden diye.
Böğürtlenli istersin. Böğürtlenli istiyormuş.
Tamam o zaman. Bu sizin. Sakın ağzına sokma ama, tamam mı? Böyle nım nım nım. Buyurun.
Hmm. Dondurmayı beğendin mi? Ha, dondurma güzeldi. Afiyet olsun.
Artık hesabı alalım isterseniz.
Dede. Dede.
Eğer isterseniz hemen hesabı alalım.
Dede.
Alalım. Hesabı ödeyelim.
Dede.
Evet, Kerem Bey, Kerem Bey, Kerem Bey.
Dede. Dede. Dede.
Kerem ben hesabı ödeyip geliyorum, tamam mı oğlum?
Siz orada bekleyin lütfen.
Oo, ne kadardı bizim hesap?
81 lira.
Oo, ne kadar da çok tutmuş.
Ben isterseniz oradan alayım.
Buyurun. Tamam.
50, 55, 70, 75, 75, 85.
Dede.
Yok, bu olmaz.
Dede. Dede.
Tamam. Aldım ben. Bu da bana sadaka olsun.
O da bizim bahşişimiz olsun.
Evet, 100 lira. Bir şey olmaz yani.
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık. Her şey çok güzeldi.
Yok.
Yine geliriz inşallah.
Alo. Tamam, arkaya sen getir. Ben geliyorum, şunları paraları aldım.
Hadi artık gidelim Kerem.
Dede.
Tamam, hoşça kalın.
İnşallah.
Hoşça kal.